Evet, öncelikle hoş geldiniz Necati Bey.
Teşekkür ederim başkanım.
Şimdi bugün itibariyle biz AK Parti Mudanya İlçe Başkanlığı olarak ilk aday adayı başvurumuzu almış olduk. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Amin. Teşekkür ederim.
Hem sizin şahsınıza, ailenize ve Mudanya'mıza bereketli olmasını, hayırlı olmasını, gelecek açısından da faydalı olmasını temenni ediyorum. Şimdi aday adaylığı süreci bildiğiniz gibi 17 Kasım'a kadar sürecek. 17 Kasım saat 17'ye kadar aday adaylarımız başvuracak. Bu başvuruları toparladıktan sonra genel merkezimizin talimatı gereği il başkanlığımıza teslim edeceğiz. Birer kopyaları da bizde olacak. Aday adaylığıyla birlikte meclis üyelerinin de başvurularını almaya başladık. Meclis üyelerimiz de başvurularını yapacaklar. Sadece meclis üyelerimizde biraz daha süre esnek. Onlar 3 Aralık'a kadar başvuru yapma imkanları var. Daha sonra da yapılan başvuruların değerlendirilmesi safhası gündeme gelecek. Bu değerlendirmeler neticesinde de AK Parti olarak <coughs> Mudanya'da seçimi kazanacak adayımızı belirlemiş olacağız. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Buyurun, söz size.
Değerli başkanım, yerel basınımızın güzide temsilcileri, çok kıymetli AK Partili dava arkadaşlarım ve kıymetli misafirler. Hepiniz hoş geldiniz. Marmara'mızın incisi, Mudanya'mın böylesi güzel bir ilçenin, değerin ehil olmayan ellerde ve yönetimlerle heba olmasına ve adeta sahipsiz kendi kaderine terk edilmesine artık hep birlikte dur demeliyiz. Mudanya'mızın mevcut değerleri ve potansiyeli ile birlikte yeniden parlayan yıldız şehir olması noktasında siyasi görüşü, mezhep ve meşrebi, dini inancı ve yaşam tarzı ne olursa olsun hak ve adaletle hep birlikte insanların refah, barış, kardeşlik içerisinde birbirlerine selam veren ve alan, güvenli, gülen, mutlu bir kent haline getirmekle beraber yaşama dair ve kolaylaştırıcı, öncelikli kentsel sorunlarımızın trafik, otopark, işsizlik, temizlik, çevre, sosyal yaşam ve donatı, spor ve yürüyüş alanları gibi sıkıntılarımızı ivedilikle çözmek için ortak akılla projeler üretmek ve hayata geçirmek zorundayız. Necati Şimşek olarak 25 yılda Mudanya'mıza kendi imkan ve bütçemizle kimseden sponsorluk ve yardım almadan yaptığımız projelerden bazıları.
Mudanya kent merkezi ve bazı köylerimize 4110 fidan, Mudanya Devlet Hastanemize 240 bin lira tıbbi yardım, her yıl ihtiyaç sahibi öğrencilere kırtasiye ve erzak yardımı, her yıl ihtiyaç sahibi 15 aileye Ramazan yardımı, engelli vatandaşlarımıza tekerlekli sandalye yardımı, engelli vatandaşlarımıza 4 yıl sportif ve psikolojik destek, sessiz kullara ses ol projelerimizle sokak hayvanlarına 6 adet kulübe, Kan Ver Can Ver projemizle 125 vatandaşımıza kan bağışı, Van ve en son 11 ilimizde meydana gelen depremde bir kamyon ayni yardım ve 10 bin lira nakdi yardım, Mudanya'mızın çeşitli okullarına 2000 adet kitap bağışı ve her yıl takvimi geldiğinde sosyal farkındalık projelerimizden bazıları uyuşturucu madde ve alkol, sigaraya hayır, Dünya Su Günü, kısıtlı içilebilir ve kullanılabilir su kaynaklarımızla alakalı proje çalışmaları, Dünya Obezite Günü, sağlıklı toplum oluşumuna katkıda bulunmak adına, mazlum ülke ve milletlere ses ol, çeşitli mazlum ülkelerle alakalı sahiplenme noktasında yaptığımız projeler, yerli malı ve tutum haftası, inadına yerli malı, inadına yerli üretim projemiz. Bunun yanında sportif olarak da bugüne kadar 2300 madalya, 36 tane kupa, uluslararası Avrupa ve Türkiye il bölge adına almış olduğumuz kupaları da burada arz etmek istiyorum. Projelerimiz sizlerle birlikte devletin gücünü arkamıza alarak Mudanya'mıza yapacağımız büyük projelerin göstergesi olacaktır. Değerli Mudanyalı hemşerilerim, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi hep birlikte Mudanya'mızı muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkarmak için var gücümüzle çalışacağız. AK Partimizin ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonu, halka efendilik yok, hizmetkarlık var, halkı yaşat ki devlet yaşasın felsefesi ile ve hareketle ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte durmadan, yorulmadan, hiçbir olumsuzluğa aldırmadan enerjimizi Mudanya'mızın her anlamda gelişmesine harcayacağız. Ve Mudanya'nın ekolojik dokusunun bozulmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Kıymetli Mudanyalı hemşerilerim, son olarak Allah'ın izni ve lütfu, genel merkezimin takdiri ve sizlerin teveccühü ile Mudanya Belediye Başkanlığı aday adaylığımı ilan ediyorum. Yeni Mudanya, yeniden Mudanya için hep beraber el ele. Teşekkür ediyorum saygılarımla.
Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun. Ben hazır siz ayağa kalkmışken başvuru belgenizi size teslim edeyim Necati Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Buyurun. Sağ olun.
Şimdi tabii Cumhuriyetimizin 100. yılını tamamladık. Bu 100 yıllık süreçte Türk milleti her zaman Cumhuriyeti ileriye taşıyacak kadroları göreve getirdi. 100. yılda da Cumhuriyet'in sorumluluğu parti olarak bizim üzerimizde. AK Partimiz hem Cumhuriyet'in 100. yılını hem de 2. yüzyıldaki süreci yönetecek olan parti olması hasebiyle üzerimizde büyük bir sorumluluk var. Bu sorumluluğu 22 yıldır yerine getirdiğimiz gibi önümüzdeki yıllarda da hem 2053 hedefleri açısından hem 2071 hedefleri açısından bu sorumluluğu biz taşıyacağız. Tabii Mudanya'mız çok uzun süredir hizmetten, işbirliğinden, kaliteden ödün vermiş bir ilçe. Hak ettiği hizmetleri alamamış, kendisini geleceğe hazırlayacak projeleri geliştirememiş bir yönetimle karşı karşıya. Ben bu vesileyle aday adayı olan, olacak olan kişilerin çok eminim ki Mudanya'da yapacağı projeler, işler Mudanya'mıza çok büyük değer katacaktır. Bu noktada Necati Bey'in hem sorumluluğunu yürüttüğü kulüp hem bireysel olarak sorumluluk adına yüksek duygular taşıyor olması hepimizin bildiği, gördüğü, deneyimlediği bir konu. Hem Filistin, Gazze konusundaki hassasiyeti, daha önceki madde bağımlılığıyla mücadele konusundaki hassasiyetleri bizlerin de katıldığı, takdir ettiği faaliyetlerdi. Bu konularda da Mudanya'mızda bir sivil toplum açığı olduğunu hepimiz biliyoruz, görüyoruz. İnşallah bu süreci parti olarak, parti üyeleri olarak, parti yöneticileri olarak dinimize, ülkemize, partimize yakışır kardeşlik hukuku içerisinde geçirip, güzel bir süreç geçirip ondan sonra da adayımızın arkasında zafere gidecek şekilde Mudanya'yı AK Parti belediyeciliğiyle tanıştıracak şekilde hep beraber kurgularsak bundan yine bizler yani Mudanyalılar fayda görmüş olacağız. Ben tekrar hayırlı olsun diyorum.
İnşallah.
Allah utandırmasın. Allah kolaylık versin diyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oldum. Onure ettiniz. Başta başkanım olmak üzere. Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Evet.
Sağ olun.
Belki şunu da ifade etmemizde fayda var. Cuma günü akşamına kadar başvuru yapacak olan aday adaylarımızı biz burada tüm yönetim olarak ağırlayacağız. Bu şekilde bir formatta ilerliyoruz. Basın mensubu davet etmek isteyen aday adaylarımız rahatlıkla basın mensuplarını da davet edip Necati Bey'in yaptığı gibi basın huzurunda da bu kabulleri yapabiliriz. Gayet açık, şeffaf bir süreç yönetmek istiyoruz çünkü. Bunu da niyeti olan aday adaylarına bu vesileyle bildirmiş olalım.